Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın çünkü izleyenlerin çok büyük bir kısmı hala abone değil. Abone olduysanız videoya geçebiliriz. Şile'de çekimler devam ediyor. Mert'in ailesi Şile'de yaşadığı için çekimler aracılığıyla da ailesinin yanına gitti. Şu anda yengesini görüyorsunuz. Burada da abisiyle olan bir fotoğrafı var. Çekimler devam ederken üzücü bir haber geldi. Onu da sizlerle paylaşmam gerekiyor. Her televizyon dizisinde olduğu gibi Yalı Çapkını dizisinin de televizyonlara yılbaşı için kısa bir ara vereceğini, oyuncularının da kısa bir süre tatil yapacağını biliyorduk. O süre belli oldu. Sosyal medyada paylaşılan bilgilere göre Yalı Çapkını dizisi yılbaşı arası veriyor. Dizi ekibi 15. bölümün akabinde 2 hafta tatil yapacak. Yalı Çapkını 16. bölüm ise 20 Ocak'ta ekranlarda olacak. İzleyiciler şimdiden 2 hafta boyunca Yalı Çapkını dizisi izlemeden nasıl geçireceğiz diye düşünmeye başladılar. Siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.